Arkadaşlar kardeşimle slime çekeceğiz şimdi.
<laughs>
Onun hepsini yedeyim. Dur yaklaşalım.
Ne diyeyim?
Hayır dur. Dur böleceğim. Böleceğim. Tamam tamam tamam. Al al. Al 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 bunu. Bak. Kardeşim slime videosu.
Bakın.
Bak şöyle yapacağım. Ver göstereyim. Ver. Bak ver göstereyim. Arkadaşlar bir saniye.
Bakın.
İkna ettim arkadaşlar.
Bakın. Bakın.
İkimizin de var. Bakın bakın bakın.
Bakın bakın bakın. Bakın.
Olmadı. Olmadı. Duydunuz mu? Arkadaşlar bakın bakın bakın. Ya olmadı.
Olacaksın. Sen de o, sen de yapıyor.
Bakın bakın bakın.
Bakın bakın.
Olmadı.
Olmadı. Olmadı.
Bakın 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 bakın. Bakın şimdi bakın. Bakın çok iyi bakın çok. Bakın çok iyi bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Bakın.
Ya olmadı ya.
Olmadı ya.
Bakın arkadaşlar şimdi. Bakın bakın bakın. Bakın arkadaşlar bakın. Bakın bakın şimdi uzatıyoruz. Ya olmadı.
Oldu.
Olmadı benimki.
Hı?
Olmadı.
Olmadı.
<laughs>
Olmadı. Olmadı. Şöyle şöyle.
Hayır bu benim. Bu benim.
İçini. Olmadı ya.
Arkadaşlar bakın. Ya olmadı ya.
Oldu.
Derin ben kinetik kumu oynayacağım.
Kamu değil mi?
Hı hı.
Oynamazsın.
Al sen bunu oyna.
Oynamış.
Al bunu
Vay. Ay.
da birleştir oyna.
Tamam. Bakın ay.
Arkadaşlar şimdi ben hamuru alacağım. Onu konduracağım. Tüh, hamurlarımı çöpe atmıştım. Derin yine ben azını alabilir miyim? Hayır bak şu kadar. Şu kadar. <laughs> Dur. Arkadaşlar çöpe attım, şakası yaptım.
Bakın arkadaşlar. Süper.
Bakın şimdi bakın. Bakın. 1, 2, 3.
Benim de bak.
Ya tüh arkadaşlar. 3.
Bilmiyorum. Anne ben de oynana. Demedim ben.
Evet arkadaşlar.
Kavga etmeyin.
Esmiyoruz.
Üzmüyoruz.
Bakın.
Kavga yok.
Yok.
Aferin kızım.
Arkadaşlar Derin'le kavga videomuzu o yüzden çektim. Nasıl kavga ediyoruz? Ya gördünüz yani. O yüzden annem kavga yok diyor. Ya olmadı. Aa, arkadaş.
Bakayım slime'ınıza.
Bakın, bakın.
Çok güzel ablası kızıma slime almış. Yapmış.
Duydum.
Slime aldım. Arkadaşlar bir keresinde de slime almıştım. Çok iyiydi o video. Ya bizim hemen şuracıkta kırtasiye var. Aslında ben videoyu dondurmuştum gizlice. Siz anlamamıştınız. Öyle gitmiştim, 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 gelmiştim. Zili çalmıştım. Annem açmış videoyu benim geldiğimi.
Süper.
Deniz videoyu açayım da tekrar çal dedi videoyu. Tekrar çal dedi zili.
Ne olmadı arkadaş?
O yüzden montumu çıkarmıştım. O yüzden montsuz geldim. Yani öyle bir video oldu o da.
Bak şimdi bak
Ah sen deli kız.
şimdi. Ya bir ya bir ya.
Arkadaşlar bununla oynanmasını bilmeyenlere vermem. Bakın bakın bakın.
Bakın.
Olmadı ya. Bakın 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 bakın. Bakın dinleyin.
Bakın bakın.
Bakın şimdi susun. Derin sus.
Sustum. Bakın.
Derin sus bir.
Bak.
Derin sus bir, gördüm.
Gördüm.
Gördünüz mü?
Gördünüz ki. Görmüş değil mi?
Hı. Videom yüklenmiş mi? Yüklenmiş. Arkadaşlar şarjım 6 ve 6 dakika olmuş. Ben videoyu artık kapatacağım. Arkadaşlara bay bay de.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, istek videolar göndermeyi, Papatya TV ve Derya Kaya abone olmayı unutmayın.
Hokus.
Hepinizi çok seviyorum.
Çoyu.
Fotoğrafı gül olan
Tamam.
Derya Kaya abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Bye bye.
Ve bay bay diyorum.